26 yaşında frikik atamıyordu Robert Lewandowski. Şu an frikik de atabiliyor.
Sen atabiliyor muydun 26 yaşında frikik?
Ben 26 yaşında frikik atabiliyordum. Şu anda atamıyorum.
Sen de tam tersine bir evrim oldu.
Evet, ben de tam tersi.
Oluyor bunlar.
Öyle bir sıkıntı oldu.
Evet. Şimdi kimle oynuyorsun?
Bayağı keyifli oldu. Şimdi kimle oynuyorum?
Oynamıyor bu ya. Sallıyor. Bu kadar düşünmez insan.
Ya değişiyor. Paris Saint-Germain'le oynuyordum geçen sezonlarda.
Mbappe ne öyle be kardeşim?
Uçuyor çünkü. Böyle sürekli değişiyorum.
O Fransa milli takımı nedir ya? O Fransa milli takımı nedir?
Fransa milli takımı uçak.
Fransa milli takımıyla herkesi yeniyorsun zaten.
Belki Euro'ya döner. Ama ne kadar dönebilir?
Valla mantıklısı Euro'ya dönmek. TL çünkü <laughs> değer kaybediyor.
Biraz düşüyor. Doğru.
<laughs>
Nesine TV'ye hoş geldiniz değerli izleyenler.
Hoş bulduk.
Erman Yaşar, sen izleyecek misin bugün?
Ben de bir izleyiciyim, bir gözlemciyim.
Doğru, sen de bir gözlemcisin. Erman Yaşar'la beraber sahadan uzakta sizlerle birlikteyiz. Geçtiğimiz hafta özellikle hem toplu oynama süresi anlamında istatistiklere baktığımızda hem de sana hitap eden konular bağlamında biraz ön plana çıktığını görüyoruz.
Hoş bulduk.
Geçen haftayı nasıl değerlendiririz?
Hiç iyi değerlendirmiyorum geçen haftayı. Çünkü ben de eve gidip programı seyrettiğimde bu programda %89 konuşma yaptığımı gördüm.
Hı.
Bütün kelimeler benim tarafımdan sarf edilmiş. İkimiz de aynı şeyi alırken, ücreti alırken programın bu denli senin tarafından orada oturarak beni seyredilme şekliyle şey yapılması, konuşamadım da gerçekten. Neden konuşamadın diyebilirsin mesela. Erman neden konuşamadın?
Ya şöyle mesela şunu söyleyeyim. Şimdi buraya gelmeden önce, kameraların önüne geçmeden önce, kameraların önüne geçmeden önce dedin ki bir 10 dakika.
Çünkü biz sabah kahvemi içemedim. Evet. Söyle söyle.
Bir 10 dakika daha. Yetmedi, bir 10 dakika daha. İşte dedi ki acaba ne oluyor? Erman Yaşar'ın nesi var? Meğer, evet meğer,
İki elin sesi var. Erman Yaşar'ın nesi var? İki elin sesi var. Meğer şu, söylemek istediğim olay çok net.
anlat şimdi.
Kahvem bitmiş evde. Ben sabah kalktığım zaman çayım kahvem mutlaka bir içilecek. Bu meretler olmadan güne başlayamam.
İkisi beraber mi?
Önce kahvaltıyla beraber çay, kahve ya da kahvaltıdan önce kahve, kahvaltı tekrar kahve.
Üstüne kahve. Hmm.
Bu tarz bir kombinasyon. Kahve olmadığı için ne kahvaltıdan önce ne kahvaltıdan sonra kahve içemedim. Çok da vaktim yoktu buraya geleceğim için. Kahve almaya da hani çıkıp onunla uğraşacak edecek vaktim yoktu. Hızlı bir kahvaltı. Buraya geldim. Buraya geldiğimde de nedense kahve içmedim.
Hmm.
Şimdi kendi kendime de düşünüyorum. Neden yine buraya gelince çay içtim de kahve içmedim? Bunun cevabını ben de bulamadım ama zannedersem buradaki kahvenin aromasını tercih etmemiş olabilirim. Şimdi şöyle bir düşününce. Kısacası programa bir türlü giremedik ama yine de ben konuştum bir de. Sen konuşacaksın dedik programı. Yine beni konuşturuyorsun. Vallahi güzel ha, oturduğun yerden. İyi para yaptın. Vallahi güzel iş.
Oturmak derken şöyle bir şey de yapasım var aslında.
Aynen.
Hani şöyle elime bir not defteri alıp mesela seni de şöyle uzandırıp Bu problemlerini daha...
Kısacası kahve yok, evet. Seyircinin de isteği var.
Ha? Seyircinin de isteği var.
Seyircinin de öyle bir isteği var.
Aynen.
Ben böyle bir geçmişime gideyim.
Evet. Geçmişteki anıları, problemleri belki çözebiliriz. Yoksa artık çok mu geç?
Çözebiliriz. Hiçbir şey için geç değildir. Ama bazı şeyler için de geçtir. Bakalım ne olacak? Ben de bilmiyorum.
Peki. İlk olayla başlayalım.
Başla.
Ben zaten şöyle diyeyim, biz bu programın formatına karar verdikten sonra hani böyle bir şey bekliyordum. Yani böyle bir şey bekliyordum esas. Kafamda o vardı. Ozan Tufan'ın Pelkas'ın ismini unutunca sahada Yunanistan diye bağırdım sözünü aldık. Şimdi şöyle soracağım. Çok normal yeni işte takım arkadaşları. İsim unutabilirsin. Problem değil bu. Yunanistan diye bağırma tercihine ne diyorsun?
Mükemmel. <laughs> Gerçekten mükemmel. Öncelikle bu olay hakikaten benim son 2-3 senede duyunca en çok güldüğüm olay olabilir.
Ben bu olay olmadan önce programın formatını buna çevirmemize çok sevindim yani, öyle diyeyim.
Türkiye liglerinde yaşanan. Hakikaten muhteşem bir olay. Öncelikle Ozan Tufan'a çok teşekkür ediyorum. <laughs> Bu olaya imza attığı için. Çok keyifli. Anlatış da çok keyifliydi bu arada. Hatta olaya Caner'in de bir yandan gülmeye başlaması ve şey diyor ya, sahada da konsantrasyonumuzu kaybettik, gülmeye başladık falan diye. Ya olay senin söylediğin gibi normal bir kere. Yani Fenerbahçe bu sezon özellikle 17-18 tane yeni transfer yaptı. Ozan Tufan bir anda 18-19 tane yabancı takım arkadaşı oldu. Yeni gelen takım arkadaşı oldu ki bunların epey bir kısmı da yabancı oyuncu. Böyle bir maçta tempolu, o sırada maçın gerginliği şu bu bir anda olabilir bu. Takım arkadaşının ismini unutmak. Ama Yunanistan <laughs> diye bağırmak arkasından hakikaten muhteşem bir olay. Yani özellikle Yunanistan, yani mesela Greece diye bağırsa ya da ne bileyim Greek diye bağırsa, Athens dese, bir şey dese falan, bunlar da çok komik olurdu muhtemelen ama bir de Türkçe Yunanistan diye bağırması dediğim gibi benim son zamanlarda duyduğum en komik olaylardan biri.
Ben bir tek şeyi görmek için çok uğraştım. Yani acaba hani Caner de konsantrasyonunu kaybetti, güldü falan diyor ya. O anı görebilir miyiz acaba diye bir şey yaptım ama.
<laughs> Oradan pozisyon falan verse Fenerbahçe.
Ya inanılmaz olurdu hakikaten.
Bir de devamını anlatmıyor. Yani bir Fenerbahçe muhabiri falan bu olayın devamını sorarsa, evet <laughs> Pelkas duymuş mu?
Ne oldu sonra?
Duyup ne <laughs> reaksiyon vermiş? Yoksa arkasından Yunanistan diye bağırılınca anlamayıp devam mı etmiş? Ne yapmış? Gerçekten müthiş bir olay ama.
Abi Pelkas olsan ne yaparsın? Yani mesela Ozan Tufan büyük ihtimalle işte market falan filan diye bağıracak. Hani senin suçun da değil abi. Yunanistan diye bağırıyor biri sana. Geçiyorum. Şimdi yine Erman Yaşar'ın çok ciddi konuşabileceği, çok uzun konuşabileceği, onu ilgilendiren bir konu.
Eyvah. Tadımız kaçtı. Allah Allah.
6. Maç son. 6. maç mı oldu La Liga'da? 6 oldu galiba. Anlatıyoruz ama.
Real Madrid bir maç oynamadı ama.
Ha tamam. Ama 6.
5 maç oldu.
maç haftası geçildi diyeyim. Şimdi Real Madrid bu hafta Cadiz'e kaybetti. Galiba 30 küsür maç sonra ilk kez bir yeni çıkan takıma kaybetti. Hem de kendi evinde kaybetti. Ki o maça kadar da fena gitmeyen bir Real Madrid var. Kene
Liderdi.
tam El Clasico öncesinde bu mağlubiyetle beraber gazeteler şey yazmaya başladı. Zidane'ın işi tehlikede. Şimdi bu bir Real Madrid abartısı mıdır? Sen camiayı çok yakından tanıyan biri olarak. Yoksa hakikaten öyle mi?
Vallahi yine buldum benim konuları. Yine biz konuşuyoruz. Ha. Bu nasıl iş anlamadım arkadaşlar.
Ya
Burada yönetmenine de editörüne de herkese de soruyorum.
şimdi benim moderasyonda 4. senem.
Bu nedir? Evet.
Moderasyon, gerçi şey de var, daha öncesi de var. Seninle beraber yaptığımız programlar Emre dahil. Hatırlarsın.
Merve dahil mi? Merve kim?
Emre.
Ha, Emre.
Yani üçlü olarak başladığımız o programlar.
O kadar çok erkekle program yapıyorum ki bir an Emre'yi de Merve gibi algılayasım geldi o derece.
Sen de haklısın. Sen de haklısın.
Evet.
Ne diyorsun? Kovulur mu hoca?
Merve'ye mi? İyidir. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez. Allah işini rast getirsin. İyi insandır. Hoca kovulmaz ama şöyle yani şimdi Zinedine Zidane'ın şöyle bir şansı oldu. La Liga çöktü. La Liga geçen seneyle beraber çöktü. Bu gerçeği söylemek lazım.
Yaz dönemiyle beraber mi?
Hayır yani şöyle söyleyeyim daha doğrusu.
Daha da.
Atletico Madrid ve Barcelona'da belirgin bir kalite düşüşü oldu. Sadece kadro olarak düşünmemek lazım bunu. Yani mesela Atletico Madrid'in 2-3 sene önceki kadrosundan çok kötü olmayabilir şu anki kadrosu. Ama geçen sene Simeone pandemi sonrası iyilerdi ama pandemi öncesi çok puan kaybettiler ve şampiyonluk yarışından düşmüşlerdi. Diğer tarafta da Barcelona zaten bayağı sıkıntılı bir sezon geçirdi ve pandemi sonrası lider girdiği dönemde şampiyonluğu kaybetti. Bu sene de kötüler. Yani işte mesela Real Madrid Cadiz'e yenildikten sonra Barcelona çıksa Getafe'ye 5 atsa şu an Real Madrid daha kaynıyor olurdu. Ama gitti Barcelona'da Getafe'ye yenildi. Puanlar yine Real Madrid yine Barcelona'nın üstünde kaldı. Maç şu, fuyu ayrı konu. Bu maça yani böyle inanılmaz baskı altında ve inanılmaz işi tehlikede çıkmıyor bence. Ama şunu söylemek lazım. Yani bunu geçen sene de konuşmuştuk. Real Madrid geçen sene Real Madrid için önemli olan şey şampiyon olmaktı. Kötü oyunlu olabilir, az gol atarak olabilir, şu olabilir falan. Hatta yani Şampiyonlar Ligi'nden bile daha fazla neredeyse önemseniyordu. Çünkü Barcelona'nın son yıllarda ciddi bir hegemonyası vardı ve geçen sene şampiyon olsaydı üçleme yapacaktı. 3 sene üst üste olacaktı. Real Madrid bunu kırdı. Bu nedenle geçen sene az gol atarak, iyi savunmayla ve tatmin etmeyen bir oyunla alınan şampiyonluk inanılmaz şey yapılmadı.
Hor görülmedi. Ama bu sene mesela Real Madrid öyle şampiyon olsa dahi çok eleştirilecektir. Ki sezona da öyle başladı. Real Madrid yine birçok maçını kazandı. Sociedad'la berabere kaldıktan sonra bir seri yakaladı. Bu şey maçına kadar, Cadiz maçına kadar. Ama yine önde eksikleri var. Yine işte Benzema biraz yükü çekmeye çalışıyor. Hazard yine sakat. Eden Hazard Real Madrid'e geldiğinden beri sakatlıklardan kurtulamadı. O anlamda büyük hayal kırıklığı oluyor Real Madrid için. Vinicius sezona iyi başlayanlardan biri ama bunlar da daha olmak üzere oyuncular. Yani Real Madrid genelde biliyorsun olmak üzere olan oyuncularla değil, olan oyuncularla işi olan bir takım. Kısacası sıkıntılar var Real Madrid'de. Jovic hala bir türlü tam oldu, olamadı. Zidane ona şanslar vermeye çalışıyor. Asensio sakatlıktan döndükten sonra yavaş yavaş ritim buluyor ama o eski skorerliğinde değil. Eskiden her maç ya asisti ya golü olurdu. Pek bunları yapamıyor ve bunlar olmayınca Real Madrid gol atmakta zorlanıyor. Pandeminin getirdiği kendi özel şartlar var. Yani Bernabeu gibi bir faktörü kullanmıyor. Zaten Di Stefano tesislerinde oynuyor maçlarını. Bernabeu, yeni Bernabeu'yu işte yapalım dediler. Hazır seyircisiz oynanıyorken maçlar. Bu bir faktör. Di Stefano tesislerinde ve seyircisiz oynuyor. Yani o iç saha, kaleye çevirdiği iç saha olayı kalktı. Bütün bunlar geldiğinde Real Madrid'in sıkıntılı gittiğini görüyoruz. Ama yine şampiyonluk favorilerinden biri. Çünkü dediğim gibi ligde diğer mesela işte Fransa'ya baktığında Paris Saint-Germain ikinci, Lille'in 2 puan gerisinde ama diyorsun ki Paris Saint-Germain şampiyon olur.
Bir şekilde gider o.
İşte İtalya'ya baktığında Juventus yani şeyde şu anda La Liga'da o ağırlıkta bir takım yok. Yani Barcelona, Atletico Madrid ve Real Madrid'den üçünden biri muhtemelen şampiyon olacaktır. Sevilla, Real Sociedad falan oraya ara kafayı sokmayı başarabilir mi? Zor. Ama zaten Şampiyonlar Ligi'ne de yansıyor. Yıllar sonra İspanyol takımlarının ne kadar gerilediğini gördük. İşte Barcelona 8-7, Real Madrid City'ye elendi. Genel bir kalite kaybı var. Bu yarışa da ve Avrupa başarısına da yansıyor. Zidane'ı geçen sene kurtardı Barcelona'nın Atletico Madrid'in kötü oluşu. Ama bu sene Real Madrid'in iyi de olması lazım. Yani sadece onların kötülükleriyle kurtaramaz. Daha da konuşmam bu programda. Bu özetlemeleri de yaptım.
Güzel.
Artık bundan sonra top sende. Ne yeni konu başlığını ver bakayım.
Konu başlığı şey abi, Fabian Klos. Geçtiğimiz hafta sonunda Arminia Bielefeld Bayern maçı vardı. Ya tabii tanıyor Fabian Klos Robert Lewandowski'yi ama Robert Lewandowski ile oynadıktan sonra şey demiş. FIFA'da bu adamı neden 99 yapmadıklarını anlamıyorum. Herhangi bir eksiği yok.
Tamam, şimdi ben yeni konuyu sunuyorum. Fabian Klos geçen hafta Robert Lewandowski ile oynuyor. Lewandowski de biliyorsunuz ikişer üçer her maç atıyor. Diyor ki FIFA'da neden 99 yapmadılar bu adamı ben anlamıyorum. Çok küçük bir pasla sana bırakıyorum.
Değişelim mi?
Konuşacaksın. Evet.
Koltuğa ben geçeyim.
2020'de Ballon d'Or verilmemesi gerçekten Lewandowski'ye çok yazık oldu. Yani bence verilmeyen Ballon d'Or'u ben Lewandowski'ye buradan kendim veriyorum.
Şimdi Adamın eksiği yok demiş Fabian Klos. Öncelikle katılıyorum. Yani şu an mesela 26 yaşında frikik atamıyordu Robert Lewandowski. Şu an frikik de atabiliyor.
Sen atabiliyor muydun 26 yaşında frikik?
Ben 26 yaşında frikik atabiliyordum. Şu anda atamıyorum.
Sen de tam tersine bir evrim oldu.
Evet, ben de tam tersi.
Oluyor bunlar.
Öyle bir sıkıntı oldu.
Evet.
Mesela şunu diyeceğim. Şimdi bu adam geçen sene hatırlarsın gol istatistiği, gol ve asist istatistiği oynadığı maçın üstünde gidiyordu. Bu sene de aynı şey. Ya zaten hani saçmalık derecesine varan bir şey o. Beni daha çok şey etkiliyor. Şimdi bakıyorsun adam hem teknik eksiklerini kapatıyor bir de şişmeye başladı yavaş yavaş. Böyle aygır gibi bir şey oldu hakikaten. Şu anda 32 yaşında ve kendi söylemine göre de en iyi dönemine henüz gelmiş değil. Sadece bunu soracağım sana. Gerisini ben konuşacağım.
Ben hiçbir şey söylemem bu konuyla alakalı. Dediğim gibi benim kelime kotam doldu.
Sadece şunu soracağım.
Adama da aygır dedin. Bunun da farkındayım.
Sence hakikaten abartıyor mu Lewandowski yoksa daha en iyi döneminde değil mi?
Evet.
Mümkün mü böyle bir şey?
Ya bence en iyi döneminde 2-3 senedir. Tabii şeyi bilemeyiz. Yani adam gelecek 3 sezonda bunun da üstüne çıkar. Artı 5 asist 10 gol daha ekler her sezon. O zaman deriz ki evet adam haklıymış yani. Daha da çıldırdı. Ama bence şu an prime'ında, şu an zirvesinde ve hani bunun da daha yukarısına yaşı itibariyle de gidiyor. Yani bir golcü için en ideal çağlarda 28, 27, 32, 33 aralığıdır. 26, 27, 32, 33 geliyor.
İşte o dönemin sonuna doğru geliyor gibi gözüküyor ama kendi görüşüne göre de daha ortasında bile değil.
Ya çok disiplinli, çok çalışkan bir adam. O yüzden olabilir. Ben sana şunu soracağım.
He.
Sen Lewandowski'yi FIFA'da neden 99 yapmadıklarını anlamıyorum demiştin. Sen bir FIFA sevdalısısın. Sabah akşam FIFA oynayan bir insandın bir zamanlar. Sonra ne oldu bilmiyorum.
Küstük.
Oynar mısın Bayern'le ya da Lewandowski'yle?
Ben Bayern veya Lewandowski, ya Bayern'le şeyde oynuyordum. Ya birkaç sene öncesinde oynuyordum şeyler varken. O Douglas Costa'nın ilk dönemi. Çünkü uçaktı o zaman. Şimdi mesela tekrar tam FIFA'lık bir durum olabilir yani. Çünkü Lewandowski muhtemelen biraz daha hızlı ve daha şeydir. Yani tabii son döneme hiç bakmadım. Bir tarafta Sané var, bir tarafta Douglas Costa'yı koyarsın, Coman'ı koyarsın, bilmem ne yaparsın. Bayağı keyifli olur.
Şimdi kimle oynuyorsun?
Şimdi kimle oynuyorum?
Oynamıyor bu ya. Sallıyor. Bu kadar düşünmez insan.
Ya değişiyor. Paris Saint-Germain'le oynuyordum geçen sezonlarda.
Mbappe ne öyle be kardeşim.
Uçuyor çünkü. Fakat bu sene bir takım bulmadım ya. Böyle sürekli değişiyorum.
O Fransa milli takımı nedir ya? O Fransa milli takımı nedir?
Fransa milli takımı uçak.
Fransa milli takımıyla herkesi yeniyorsun zaten. Ben böyle bir şey görmedim.
Portekiz de öyle ama bu arada. Portekiz de öyle.
Portekiz de iyi ama Fransa acayip ya. Koyuyorsun orta sahaya.
Senin takım? Milli takım değil ama normal.
Ben milli takımda zaman zaman Belçika'yı denemeye çalıştım ama tam verim alamadım. Ben Fransa ile oynuyorum.
Ben önde hızlı adam olmayınca oynayamıyorum.
Çok güçlüler çünkü.
Ama Lewandowski ile oynayabilirim. Çünkü Lewandowski yüksek ihtimal. Yani kenardaki hızlar yeter zaten. Lewandowski verdiğinde de atıyor.
Normal takımım Real Madrid.
Hı.
Real Madrid'de biraz mesela 2-3 oyun öncesine göre biraz tabii güç kaybetti. Ronaldo gitti. Hazard da çok iyi ama yine de ben Real Madrid'le oynuyorum. Zaman zaman Liverpool'u Paris Saint-Germain'i falan da denediğim oluyor ama ana takımım Real Madrid.
Buradan da yetkililere 91 değil 99 da hadi biraz fazla. 95 olması lazımdı ama.
Leva'nın.
Leva'nın bir 95 olması lazımdı. Şimdi biz programa hazırlandık falan. İşte sözleri falan bulduk. Konuştuk üstüne. Sonra Jürgen Klopp dedi ki, Jürgen Klopp'un bu arada daha önce Oxlade-Chamberlain için söylemiş.
Evet.
Biri daha için söylemiş ya. Galiba Alisson. Onun için de söylemiş. Yine Van Dijk'ın sakatlığı sonrasında da söylediği bir şey var. Kocasının hapishaneden çıkmasını bekleyen iyi bir eş gibi Van Dijk'ın iyileşip dönmesini bekleyeceğiz demiş. Bunu ben baktım. Şeymiş abi bu. Hani Almanca söz tam karşılığı yok. Düz çevirince de bir garip duruyor gibi bir şey bu.
Evet, bir tuhaf bir açıklama. Yani ben de dedim hoca herhalde dedim biraz saksı falan hafif sallandı bu Van Dijk'ın sezonu kapatmasıyla beraber. Çünkü sallanır yani Van Dijk sezonu kapatınca sallanırsın biraz.
Kapattı mı ama onu tam bilmiyoruz. Kapatmamış olabilir.
Ya bence kapatmıştır herhalde.
Belki Euro'ya döner. Ama ne kadar dönebilir?
Valla mantıklısı Euro'ya dönmek. TL çünkü <laughs> değer kaybediyor.
Biraz düşüyor. Doğru.
<laughs>
Ne diyorsun? Ağır bir açıklama ama gerçekten doğru bir açıklama.
Kolay değildir bu tarz ayrılıklar. Şu anda bana da enteresan mesajlar geliyor, görüyorum. Peki. Kolay değildir bu tip ayrılıklar.
Şimdi Alisson gitti. Bir darbe yaşadı.
Hadi Alisson'unki o kadar. Hadi Alisson gelir herhalde bir aya kadar.
Ama gitti sonuçta.
Gitti.
Van Dijk gitti.
Bu iki adam zaten omurganın şeyi.
Matip de sakat şu an. Kontrole girmiş. Yani Matip'in sakat.
Fabinho Gomez.
Fabinho Gomez.
Ya zaten Matip Gomez oynamaz. Büyük ihtimalle Fabinho'yu çekecektir oraya. Yani Matip Gomez'e güvenilip Premier Lig şampiyonluğuna yola çıkılmaz. Fabinho'yu stoper olarak kullanacaktır bundan sonra diye düşünüyorum. Ara transfere kadar. Ara transferde bir hamle yapmaya çalışabilirler. Ben White'ın falan adı geçiyordu. Ben açıklamaya tekrardan kanalize olayım. Hani sahadan uzağız zaten. Şimdi Van Dijk'ın Liverpool'a ne yaptığı ne ettiğinden ziyade. Kocasının, sen dedin ki Almanca dedim, bu tam bu anlama gelmiyor. Ne anlama geliyor?
Yok, tam bu anlama gelmiyor değil. Nasıl diyeyim?
Sen Almanca da var sende.
Var. Ama bunu çevirecek kadar yok. Yani o kadar yok. Zaten şeyler de çevirememiş. Yani Almanca bilenler de çevirememiş.
Anladım.
Yani şöyle, deyimleri tam çeviremiyorsun ya.
Ya gün sayacağız diyor işte. Gözümüz yollarda diyor.
Ha, onun gibi bir şey. Onun gibi bir şey.
Ondan sonracığıma. Vallahi enteresan açıklama. Ama yani
Tepki de çekebilecek bir açıklama.
evet yani biz hapishaneden, yani niye hapishaneye katıl?
Niye hapishane, niye...
Yani askere giden de yani çünkü şey biraz
Ha. Askere gitme onlar da karşılık bulmuyor olabilir. Yani asker beklemedikleri için.
abi ne bileyim öbüründe de şey yani Van Dijk bir kabahat işlemiş de hapse girmiş.
Ha mesela.
Anlatabiliyor muyum? Yani gurbete çalışmaya giden de, gurbete giden de ya da çalışmayı da ekleme.
Ha.
İşte askerlik yoksa bilmem neye giden de, oraya giden buraya giden de. Şimdi hapisten çıkmasını bekliyoruz. Hapis, biz eşiyiz evde oturuyoruz. Kocamız adam kesmiş, ne bileyim bir şey, banka soymuş, bir şey yapmış, hapse girmiş. Bir sene sonra gelecek, onu bekliyoruz. Ne bileyim bana da böyle bir tuhaf geldi.
Sert ve Garip bir açıklama.
Evet.
Son olarak zenginin malı züğürdün çenesini yorar diyerek kapatacağız.
Söyle bakalım neymiş?
Tenisten, senin uzmanlık alanlarından bir tanesi.
Kardeşim yemem artık ben bunu. Yeter. O benim uzmanlık alanım, bu benim uzmanlık alanım. Konuşmuyorum ya.
Koltuğa kim oturuyor burada?
Ben.
Sen oturuyorsun. Yani kimin konuşması lazım?
Koltukta
Şimdi şöyle şuradan biri girse, baksa, dese ki ne der? Ben moderatörüm, sen de uzmansın değil mi?
ben buradan Nesine ailesine seslenmek istiyorum.
Hı.
Bu koltuktan bana lazım. Gerçekten çok da acayip bir koltuk. Benim de salonda koltuk şey oldu. Bu koltukta da görüyorsun acayip bir bütünleşmem var.
Aynen.
Bir kamyonet, pantolon falan komple acayibiz.
Pantolon falan da çok güzel uymuş.
Bir kamyonet ayarlayabilir mi acaba yetkililer?
Yenisini istemiyorsun, direkt bunu istiyorsun.
Yok, bununla bütünleştim ben.
Tamam.
Yenisini buraya alsınlar.
Ha.
Benim bununla yaşadığım bütünleşmeden dolayı bunu getirebilirsek.
Güzel. O zaman konuşalım, para konuşalım.
Evet. Konuşalım.
Şimdi Insider'ın yaptığı bir araştırma bu. Bu senenin kazançları bunlar. Ve aynı zamanda kazanılan yani ödüller artı anlaşmalar, reklam anlaşmaları. Şimdi ilk sırada şey var. Simona Halep var. Yani ilk sırada derken 10. sırada Simona Halep var. Turnuvalardan 6.9, sponsorluktan 4 milyon kazanmış. Dominic Thiem 11.1 milyon kazanmış. Geçiyorum hızlı hızlı buraları.
Görüyorum zaten ekranda yansıyor.
Daniil Medvedev 11.8 kazanmış. Ashley Barty yine 13.1 milyon kazanmış. Kei Nishikori 32.1 milyon kazanmış ki bunun 1.1 milyonu turnuvalardan, zaten bir yıldır sakat.
Turnuva
31 milyonu reklamdan bilmem neden. Serena Williams'e zaten konuşmaya gerek yok. Serena Williams deli kazanmış. Roger Federer'e doğru gidiyoruz zaten. Ben şimdi hızlı hızlı şey yapacağım. Naomi Osaka aynı şekilde bayağı 30 milyon üstü kazanmış. Rafael Nadal 40 kazanmış, bana az geldi. Novak Djokovic 44.6 kazanmış. Bir anda 60 milyon yukarıya çıkıyoruz ve Roger Federer oynamadığı bir dönemde dahi yaklaşık 100 milyonluk reklam geliriyle, sponsorluk geliriyle. Yani şimdi 38 yaşında bu adam. 39 oldu.
39.
39 oldu. Çok uzun süredir işte az bir şey var. Genelde sakat. İşte toparlamaya çalışıyor vesaire. Ama adamın ismi, ceketi, raketi 100 milyon ediyor. Şöyle diyeyim. Sence bu Roger Federer'in kariyeriyle mi alakalı yoksa Roger Federer'le mi alakalı?
Roger Federer'le alakalıysa bile Roger Federer'le alakalı olmasının nedeni de Roger Federer'in kariyeri.
Yani tip falan değil diyorsun direkt.
Sonuçta. Yok yok. Ya birincisi şunu söylemek lazım. Bu rakamlar normalde daha yüksek.
Hı.
Özel bir sene geçiriyoruz. Çok az turnuva oynandı.
Çok az turnuva oynuyor.
Yaklaşık 6 ay hemen hemen hiç turnuva oynanamadı. Grand Slam'lerden bir tanesi oynanmadı. Wimbledon. Diğerlerinin para ödülleri düştü.
Tüm Grand Slam'lerin para ödülleri düştü. Diğer küçük turnuvaların da para ödülleri düştü. Sonuçta seyirci yok, gelir yok. Bu nedenle bu tenisçilerin turnuvalardan da kazanacakları, sponsorlardan da kazanacakları paralar kısıtlandı. Bu kısıtlanmış halleri. Normalde mesela Roger Federer bir 150 yapardı onu muhtemelen. Naomi 50-60'a çıkardı. Nadal'lar, Djokovic'ler 100'e yaklaşırdı. O nedenle biraz daha düşük rakamlar. Yani Nadal'ın, Djokovic'in rakamının düşük olması çünkü onlar çok fazla turnuva kazanıyorlar. Çok fazla turnuva kazandıkları zaman çok yükseliyor rakamları. Ve bir iki sponsorluk anlaşmasını daha tam devreye sokmadı Djokovic'le Nadal'da. Federer'in tamamıyla sponsorları zaten. Herhangi bir turnuva yapmadı, oynamadı neredeyse 2020'de. Ama yani Roger Federer zaten şu anda dünya tenisinin en ağır topu. Tamam yani GOAT tartışması başka bir şey. Hangisi daha büyük oyuncu başka bir şey. Şu anda Djokovic'ten Nadal da Federer'den daha öndeler tenis olarak, doğal olarak çünkü Federer artık 40 yaşına geldi. Ama yani Roger Federer ismi tenisle böyle neredeyse yan yana duruyor. Yani Michael Jordan ve basketbol de olduğu gibi yani bazı insanlar der ki işte NBA'yi Michael Jordan yarattı.
Basketbol.
NBA'in bu kadar popüler olması, Michael Jordan'sız bir NBA olmaz. Michael Jordan büyüktür NBA gibi. Ya Federer'le de teniste öyle bir durum var gerçekten. Yani Roger Federer modern tenisin en büyük yıldızı. Dediğim gibi bakın GOAT'luk başka bir şeydir. O ayrı konu. Ama tenisteki bütün oyuncuların bu kadar kazanmasının, tenisin bu kadar popüler olmasının, tenisin binlerce, milyonlarca insan tarafından seyredilmesinin en ana aktörlerinden biri Roger Federer. Yani bunu biz yıllarca tenis anlattık. Sen de biliyorsun hani Federer'in katılmadığı turnuvada bize olan geri dönüş bile düşüyor, azalıyor. O yüzden o paranın içini dolduran bir adam. Doğal yani Federer olduğu zaman o rakam 80 de olur, 100 de olur.
Şu notla da bitireyim. Forbes'un araştırmasına göre Ronaldo'dan, Messi'den, Neymar'dan ve LeBron'dan daha fazla reklam anlaşması geliri var.
Ama ya mesela Ronaldo zaten anormal popüler bir figür. Yani mesela Lionel Messi öyle değil. Lionel Messi Twitter'da da Instagram'da da tam kontrol etmedim ama
Instagram'da yok şey yani yok sayılabilecek kadar fark var arada galiba.
aynen yani ya Cristiano Ronaldo çok meşhur.
Bakayım. Hemen bakıyorum.
Şöyle çok meşhur yani insanlar yanlış anlamasın.
168 milyon
Ulan Lionel Messi meşhur değil mi? Ne demek Cristiano Ronaldo çok meşhur? Cristiano ha?
kullanıyor. Cristiano Ronaldo kullanıyor.
Hem kullanıyor bir de Cristiano Ronaldo bir ikon yani sosyal hayatıyla anlatabiliyor muyum? Lionel Messi'nin çocuğu kim?
Evet.
Eşi kim? Lionel Messi nerede ne yapıyor falan. Aktif sosyal hayatta çok fazla bilmezsin. Cristiano Ronaldo'nun her şeyi belli. İşte onunla bu arabası bu şurada işte yok bilmem ne gecelerinde orada falan Monaco'da şurada burada. O yüzden yani Cristiano Ronaldo'nun çok daha fazla çok daha büyük bir popülerliği var futbol sahası dışında. O nedenle de bu rakamlar çok anormal değil.
Dikkatimi de çekti bu arada. Ronaldinho'nun da 52 milyon takipçisi varmış. Bu adam nasıl parasız kaldı ben onu anlamıyorum. Yani sırf buradan bir şey koysa yapacağı olay, kazanacağı para acayip olur. Neyse. Kapatayım mı, ne yapayım?
Kapat kapat.
Tamam.
Kapat.
Erman Yaşar'a göre uzun bile sürdü galiba program.
Haftaya yine buradayız. Özel testler yapılacak yine bize öncesinde. Haftaya test günümüz.
Hem mental hem fiziksel testler özellikle Erman'a.
Mental, fiziksel testlerimiz yapılacak. Herkese sağlıklı, sıhhatli. Çok dikkatli olun. Tekrardan kritik döneme giriş yapılıyor. Sen de çok dikkatli ol. Sen de bu ülkenin önemli değerlerinden birisin. Seni hasta görmek istemem.
Asla, asla görmek istemezsin beni. Ne diyorsun oğlum?
<laughs> Seni hasta görmek istemem dedim oğlum.
Niye asla görmek istemiyorsun beni? Ha hasta. Ben de asla anladım.
Niye hasta? Tövbe tövbe ya.
Tamam.
Tövbe tövbe.
İletişimi kopardık biz. Kapatıyorum programı.
Moderatöre bak ya. Lafı şey.
Haftaya tekrar görüşürüz.
Tövbe ya. Böyle bir şey olur mu ya?